Bazı şeyleri diyorlar ki iniyor ama bizde Türkiye'de daha inme diye bir şey yok. Hep fiyat üst kademede.
Birleşik Metal İş Sendikası'nın yaptığı 2024 Nisan ayı açlık ve yoksulluk sınırı araştırmasına göre açlık sınırı 17.002 liralık asgari ücretin 754 lira üstünde çıktı. Öte yandan yoksulluk sınırı ise Mart ayında 57.000 lira olarak hesaplanmıştı.
Bir ailenin düzgün geçinmesi için en aşağı 40-45 milyar para lazım. Ama bu şartlarda o bile yetmeyecek gibi görünüyor.
En aşağı 40 bin lira alması lazım. Kiraların bu seviyede olmasına, talebesi olana da o da yetmez yani. Emeklilerin en aşağı 30 bin lira olması lazım ki geçinebilmesi için.
Düzgün bir yaşam yaşayabilmesi için en az 30
Tabii ya, pazara gidiyorsun, vallahi billahi pazarda yerde yiyecek toplayanlar var. Ben görüyorum yani. Vicdanen üzülüyorum ben. Ama kimsenin umurunda değil. Emekliye gelende, çalışana gelende para yok. Ama dışarıya kamyonlarına.
Aldıkları maaşın hiçbir şeye yetmediğini söyleyen bir vatandaş 10 bin lirayla geçinmek için sihirbaz olmak gerektiğini söyleyerek emekli maaşlarının en az 25 bin lira olması gerektiğini savundu.
Vallahi 20-25 bin lira olması lazım.
Düzgün bir hayat yaşayabilmeleri için.
Düzgün bir hayat yaşamak için 10 bin lira emekli maaşından adamın sihirbaz olması lazım.
Ortalama iki asgari ücret gerekli. Yani o da yetmez de.
Evli bir çiftin normal yaşantı sağlayabilmesi için minimum 80 bin lira kazanması gerektiğini söyleyen bir vatandaş, tek bir kişinin çalışarak bir aileyi geçindiremeyeceğini ifade etti.
Tek çalışanın içinde kolay kolay geçim sağlamak çok zor. O yüzden karı koca çalıştığını düşünürsek bu rakamların 80 bin lirada olması gerekiyor.
İzmir'de yaşayan bir ailenin ortalama 80 bin lirayla geçinebileceğini ifade eden bir vatandaş, bu rakamın Ankara'da 200 bin, İstanbul'da ise 100 bin liraya yükseldiğini söyledi.
Ankara'da 200 bin, İstanbul 100 bin, İzmir 80 bin, Anadolu 60 bin minimum. Çarşı, pazara ve marketlere girince öğrenirsiniz.
Yaşamaya çalışıyoruz artık. Gayrısı lüks bizim için. Hani bir dışarıda yemek yemek, bir yere tatile gitmek, bunlar hayal.
4 tane çocuk var benle birlikte. Bence bizim aylık gelirimiz en az 75 bin lira olması lazım. Net gelir. 3 tane kardeşim küçük. Tek olarak ben büyüğüm. Ben de çalışıyorum, babam da çalışıyor. Ama kesinlikle yetinemiyoruz. Ekonomi çok kötü. Çok zor şartlar altındayız. Bir genç olarak telefon bile alamıyorum kendime şu an. Aylık bir maaşım bir telefona denk geliyor. Kendimi mi geçindireyim, kız arkadaşımla mı gezeyim, yoksa kendime telefon mu alayım, yoksa aileme para mı vereyim? 4 seçenek içerisindeyim şu an.